Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizinle beraber aşı yaptırmaya gideceğiz. İnşallah sağ koluma yapmazlar çünkü yazı yazmakta biraz zorlanabilirmişim. Bugün arabada açılış yapıyoruz. Çünkü hava soğuktu ondan. Şimdi sağlık ocağına gideceğiz ve aşımızı orada yaptıracağız. Arkadaşlarıma sordum cam derste. Acımıyormuş. İnşallah çok fazla da acımaz. Bu aşı normalde okul açık olsaydı bize bu aşıyı okulda yapacaklardı. Ama okul kapalı olduğu için biz de kendimiz gidip sağlık ocağında yaptırıyoruz. Ama her şey bizim sağlığımız için. Hasta olmayalım diye böyle bir önlem almışlar. Hadi şimdi aşımızı vurdurmaya gidelim.
Okuldan size şey yapmışlar mıydı? Ee, kağıt falan.
Ee, yani WhatsApp'tan attılar bilgilendirme de.
Tamam, yapılın diye.
Evet.
Tamam, Zeynep Kuru diyeyim. Zeynep iki tane aşın var. Tamam mı? İki kolundan ayrı ayrı yapacağım. Bir tanesi kızamık kızamıkçık kaba kulak, diğeri de dörtlü karma. Sandalyeye otur. İki kolunu da sıyır Zeynep. Yukarı doğru çek.
Otur kızım.
Tamam mı? Beşe kadar say. Bir. Ay, aferin sana bu kadar. Bastırabilirsiniz. Beşe kadar say. Bu kadar zaten. Bu kadarcık geçmiş olsun. Bastırabilecek misin bunu?
Ben bastırayım. Acıdı mı bastı?
Hı hı.
Bedenimde değil ruhumda sızım.
En akıllı sendin biliyor musun? Hiç ağlamadın. Aferin sana. Ben aşı kartınızı da vereyim. Bundan sonra tek bir aşısı kalıyor. O da sekizinci sınıfta, on iki on üç yaşında.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Yürü kızım. Kolay gelsin.
Arkadaşlar bugün aşı yaptırdık. Hiç sandığım gibi değilmiş. Meğersem sinek ısırığı gibi acıyor. Eğer siz de yaptırmaya korkuyorsanız bence yaptırmalısınız çünkü hiç acımıyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. Görüşürüz.